Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün yepyeni bir yeni video yapacak karşısında bugün size arkadaşlar E T S'de arkadaşlar kaldığımızdan devam ediyoruz. Calais'e arkadaşlar Brüksel'e doğru bir yolumuz var. Yaklaşık on tonluk bir e, yükümüz var. Kimse gelmiyor, şuradan dönelim. Ee, biraz arkadaşlar kastım. beşinci seviyeye kadar yükselttim, artı bir e, şirketi genişlettim. Artık üç tane tır e, alabiliyoruz garaja. Yani altıncı seviye olduktan sonra şu tıra bir motor alalım. Yani para motorunu yükseltelim biraz. Galiba altıncı seviyede açılıyordu. Yani bu yükten sonra galiba altıncı seviye oluruz. Çünkü arkadaşlar gitmiyor be tır. Umarım arkadaşlar bu videoda kasma vesaire olmuyordur. E, ikinci videoda özellikle bayağı bir kasma olmuş. O yüzden de kusura bakmayın. E, bu kasma neden oldu hiçbir fikrim yok. Belki çift monitör yapıyordum hani. E, o yüzden bilgisayar zorlandığından dolayı belki bir kasma olmuştur diyeceğim de normalde olmuyordu. Şu aralar işte kasma başladı. Sebebini anlamadığım şekilde artık bilgisayar ömrünü doldurmaya mı başladı acaba, bir şey oldu ama. Şu an bakalım tek monitör bir şekilde yapıyorum. Acaba gene kasma olursa e, video çekme programı değiştireceğim. Hadi ilk bölüm, ilk iki bölüm kasmış olabilir. Çünkü hani grafik ayarları yüksekle orta arası bir şeydi. Şu an hepten düşe aldım. Bir tek şu kadranı biraz daha iyi görelim diye e, şeyini arttırdım. Bir tek o var. E, başka hepsi kapalı şu an, hepsi düşükte. Gene kasma olursa yapacak bir şey yok artık. Video çekme programını değiştireceğim. Çünkü bende şu an kasma yok. Şu an biraz girdi drop. Drop oldu biraz. Yine burada niye trafik var? Yolu tıkamışlar.
Neden böyle bir şey yaparsın ki yolun ortasında durup diğer oyuncuların oynama hevesini kırarsın işte. Arkadaşlar seri hoşunuza gidiyorsa e, videoya bir like atmayı unutmayın. Şu aradan kaçma denesem. <laughs> Aradan direkt kaydım. Değişikler ya, yapacak bir şey yok. İşte öndeki de yolu kilitliyor. Sabah sabah. Sabah değil de öğlen şu anda işte. <laughs> Adam bayağı gıcık olmuş herhalde, baksana. Sürekli onu bir çıldırtma peşinde. Ben bari kaçayım şuradan da bana bulaşmasınlar. Adamı çarptı be. Adamın takla attı mı niyeti galiba. Bizim hasar kaç? yüzde on altı.
Bu hata da genelde arkadaşlar şeyde oldu bu. İngiltere'ye giderken gemi kullanır, e, kullanırken o rampa gibi açılarda sürekli hızlı indim. Birkaç kere altını vurduk tırın, oradan hasar yedik. Yok yere. Şu hız sınırını arttırmaları lazım ya. Çok yavaş geliyor yüz on. Zaten online kişi, kişi sayısı baza, bayağı bir azaldı. Bence o, gene o oyun çekmek amaçlı hız sınırını arttırmaları lazım ya. Çünkü yüz on, yüz on yol bitmek bilmiyor. Hiç yoktan böyle böyle bir yüz yirmi yapsalar gene yeter. Tabi bu tırın maksimumu da yüz on da işte. Ve şu an zaten para var as-, aslında da böyle bir üst tıra mı geçsek? dört yüz yirmi beygirlik bir tıra. Volvo'da falan var mesela, güzel. Ya Volvo ya da Mercedes bir tır alabiliriz.
De işte bununla başladık, bununla devam edelim bakalım. Bununla kasmaya devam edelim de işte motorunu güçlendirmek lazım. Normalde arkadaşlar yeni bir tane Lada videosu çekmiştim. Bu oyuna yeni gelen ar-, araç. O video e, yalan oldu çünkü o video bayağı bir kasma olmuştu. Artık e, videoyu çektikten sonra gördüm ben de. Yani araç çok böyle iç dizayn olarak e, e, diğer araçla aynı ama tasarım olarak güzel. Dış tasarımı da içini yapılmış olması lazım o aracın. O aracı zaten sattım da çok sürmedim zaten. Çok böyle hani yol tutuşu yok gibi böyle virajlarda direkt takla atacakmış gibi bir his veriyordu aracı. Yani gitmedi araç. Hatalı sulama çıktık. Neyse kazası atlattık. Eğer arkadaşlar isterseniz o aracı tekrar alıp e, bir test sürüşüne çıkabiliriz yani bu Duisburg Calais yolunu tekrardan. Bizim de altmış dört kilometre kalmış. Bu yolu değiştirmişler galiba. Yanlış yola girdik. Direkt tabelaya baksam aslında doğru yolu gidecektik de. Yani kimse gelmiyordu. E, buraları ben yeni görüyorum. Buraları değiştirmişler. Eskiden böyle değildi galiba diye hatırlıyorum ama yanlış da hatırlıyor olabilirim tabii.
Yok, hız, hızımızı almıştık, ne güzel gidiyorduk. Şimdi tekrar hızlanmak için uğraşacağız ya. Bari yokuş aşağı bir şey yol olsa. Geldim arkadaşlar. Video kaydediyor, güzel. Ben şu an bir kasma yok galiba. Şu an güzel bir şekilde gidiyor. Bize e, ben şey yaptım, bu video çekme programındaki iş, e, gücü işlemciden değil de ekran kartına aktardım. Belki oradan da kurtarmış olabiliriz. Tabi şu an e, videoyu bitirdikten sonra bakacağız bakalım kasıyor mu kasmıyor mu diye. Biraz hızlı geldik, takla atacağız burada galiba. İyi bari yüzde iki hasarla kurtulmuş olduk. Sessiz bir şekilde gitmek aslında güzel böyle ya. Park etmekle uğraşsam mı? Bakın puana göre doksan puan veriyor. Güzel ederiz. Belki level atlarız burada. altıncı seviye oluruz. Biraz hızlı geldim ama olmayacak değil mi? Yok. Biraz daha geri gidelim. Sonra şimdi şurada toplayalım. Bu kadar yer yetmez ki. Dur bakalım.
Yok, daha bir böyle bir sefer daha atmak lazım. Neyse arkadaşlar, şimdi burada bölümü sonlandıralım. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.